Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ahşap kalıpçı A iki birimi performans sınavı on birinci beceri yetkinlikteyiz. Kanatlara düşey, yatay ve eğik doğrultuda destekleri çakar birimimiz. Değerli arkadaşlar, destekler kalıpta çok önemli. Çünkü biz kanatlarımızı yeteri kadar desteklemez isek içerisine koyacağımız betonu da taşıması mümkün değildir. Yapacağımız işi mutlaka proje esasları doğrultusunda gerçekleştirmemiz gerekir. Hiçbir zaman kesiti küçültme ya da mesafeyi açma ihtimalimiz yoktur. Mesafeyi açmadan kastımız şudur. Eğer bir desteği elli santim arayla yapmak zorundaysam, yapmam gerekiyorsa bu mesafeyi altmışa ya da yetmiş santime çıkarttığımda beton döküm esnasında olumsuzluklara karşı karşıya gelebilirim. Hiçbir zaman bu şekilde bir hareket tarzını benimsemeyeceğiz değerli arkadaşlar. elli santim denmişse mutlaka elli santim arayla o destekleri atmamız gerekir. Bu bağlamda da kanatlarımızı düşey, yatay ve eğik desteklerle desteklediğimiz takdirde beton döküm esnasında da herhangi bir olumsuzlukla karşılaşmayacağımıza eminim. Evet, devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Burada bir gene kolon kalıbı resmimiz var. E, çaprazlarımız var. Kolon kalıbımız oluşturulmuş. Bu da gördüğünüz gibi kolon kalıbımız değerli arkadaşlar. Bu da oluşturulmuş durumda. Ee, tabii biraz e, karışık gibi gözüküyor ama tabii bunlar normaldir. Çaprazlarımız, e, enine çaprazlar. Diğer kolonlarımızı e, sağlamlaştırdığımız çaprazlarımız var. Bu şekilde kolonumuzu e, gerekli desteklerle, sağlam desteklerle ve desteği vurduğumuz tabii payandayı attığımız yerin durumu da çok önemli. Orada betona e, oldukça sağlam bir şekilde irtibatını yapmamız gerekiyor. Aksi takdirde içerisine beton girdiği esnada o kalıbımız ne yapabilir? Oynayabilir. Bu da e, olumsuzlukla karşı karşıya kalabiliriz. Evet. Devam ediyoruz diğer arkadaşlar. Kolon kalıbı tabanlarının köşelerini gönyeye alarak çakar. Bu kolonun döşemenin üzerine aplike edilmesi hususunda son derece önemlidir. Çünkü eğer bu işlemi ben bu esnada yapmaz isem ileride mutlaka bir sıkıntıyla karşı karşıya kalacağım demektir. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kolonumuzun ilk kuşağımız aşağıda gözüküyor. Bu kuşağımın, bu kenarlarımın mutlaka doksan derece olması gerekir. Bunu da ne yapıyorum? Gönye ile e, ölçmek suretiyle, gönyeyle kontrol etmek suretiyle buradaki ilk kuşağımın, kolon e, taban kuşağının doksan derece olmasını sağlıyorum. Bunu sağladıktan sonra zaten yukarı doğru artık kolon kanatla hazırlamış olduğum kolon kanadını değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Buna göre tesis ediyoruz. Tabii burada içerisinde de demir gözüküyor. E, kolonumuz içerisinde mutlaka kolon içerisinde demir tabii ki konacak ama biz e, ne yapıyoruz? Kalıbımızı tamamladıktan sonra bu demir konacak kalıbın içerisine. Burada e, kalıbın içerisinde de başlangıçta demirimiz gözükebiliyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kolon yan kanatlarından üçünü taban içerisine yerleştirir e, olarak beceri yetkinliğimiz. E, niye üçünü? E, birin son kanadımız biliyorsunuz arkadaşlar en son yerleştirilir. Yani demir içerisine konduktan sonra, demirin işi bittikten sonra, demirin kenarlarına paspayı elemanını yerleştirdikten sonra kalıbın son kanadını ne yapacağız? Kapattıracağız. Tabii o kalıpçı olarak o bizim görevimiz. Ama biz e, normal şartlarda üç tane e, kanadımızı biz koyuyoruz. Bakın birinci kanat, ikinci kanat ve üçüncü kanat. Üç kanadımız. Gene burada da aynı şekilde ikinci ve üçüncü kanadımız. E, ön yüzeyi boş. Dikkat ederseniz burada da bir tane yüzeyimiz boş. Bunu dediğim gibi demir e, içerisine konduktan sonra aşağıdan gelen filizlerimiz burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, demirci o filizlere e, diğer normal mevcut kolonun demirlerini bağlamak suretiyle kolonun donatıları tamamlandıktan sonra biz dördüncü kanadımızı ne yapacağız? E, kapatacağız. Evet, yerleştirilen üç kanadı yanlamalarla, payandalarla destekler diyoruz. Tabii bu e, düşey terazisini bakarak mutlaka dikliğini sağlamış olarak payandamızı sabitliyoruz ki ne yapmasın arkadaşlar? Herhangi bir e, düşey yönden eğrilik söz konusu olmasın. E, bu da son derece önemli bir işlem. Burada gene bir birkaç tane kolon kalıbımız var değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e, kuşaklarımız, e, bağlantı elemanlarımız, diğer payandalarımız burada e, tabii biraz dediğim gibi karışık gözükebiliyor. Ama sonuçta e, kolonun Kolon kalıbı ya da kiriş kalıbı, yani binadaki kalıp sisteminin tamamının sağlam olması en önemli faktör. Burada biraz karışıklık tabii ki ikinci planda, sağlam olması ve gerektiği gibi olması gerekir. Burada da payandalarımız birbirine ne yapabilir? Çakışabilir. Bunlar normaldir. Evet, kolon tabanı yabancı maddelerden tahta artığı, talaş, çivi, toprak gibi yabancı maddelerden ne yapması gerekiyor değerli arkadaşlar? Temizlememiz gerekiyor. Çünkü kolonun e, dördüncü kanadını da kapattıktan sonra artık orasını temizlememiz çok zor. Çok zor. Neredeyse imkansız. Çünkü bir kolonun yüksekliğini iki seksen düşünün. Oradan yukarıdan eğilip, üst kısımdan eğilip o kolonun içerisini temizleyemeyiz. Kanadımız kapanmadan önce, bakın burada da kanadımızın biri açık. Kanadımız kapanmadan önce kolon içerisindeki yabancı maddeleri temizliyoruz. Ondan sonra demir işlemi bittikten sonra kolonumuzun dördüncü kanadını kapatıyoruz. Burada temizlik neden önemli? Eğer yabancı madde o tabanda kalır ise değerli arkadaşlar, beton üzerine dökünce aşağıdan gelen betonla irtibatı ne yapacak? Zorlaşacaktır. Bir yoğun bir şekilde talaş bulunduğunu düşünelim. Talaş arada bir izolasyon maddesi yapacaktır eski betonla yeni betonun arasında ve kaynaşması olmayacaktır. Bu da e, doğru bir şey değildir. Betonun yapısı itibariyle, o sistemin yapısı itibariyle e, hoş bir durum değildir. Onun için mutlaka temizlememiz, güzel bir temizlik yapmamız gerekmektedir. Kolon kanatlarını uygun kalıp ile yağlar. Burada arkadaşlar e, neden yağlarız? Onu hemen kısaca belirteyim değerli arkadaşlar. Kalıp yağımız var burada. Kalıp yağımız. Kalıp yağımızda fırça ile yapabiliriz ya da rulo ile yapabiliriz. E, mutlaka e, gereken e, kanadımızı kalıp yağı ile yağlayacağız. Amacımız burada betonun kanatlara, tahtaya yapışmamasını sağlamak. Çünkü o kalıbımız orada kalıcı değil. Tekrar sökeceğiz belirli bir günden sonra. Dolayısıyla bir film tabakası oluşturmak amacımız orada kalıbı sökerken kalıbın kolay sökülmesini temin etmektir. Başka bir amacımız yoktur. Eğer bu kalıbı yağlamaz isek, yağlama işlemini yapmazsak arkadaşlar, mutlaka bu aralara beton e, girecektir. Hem kalıbı sökmek zorlaşacaktır hem de buradaki tahtamız da daha kısa sürede deforme olacaktır. Eğer kalıbı biz korumaz isek, yağlamaz isek kalıbımız, kalıp tahtamız kısa sürede deform olur. Örnek veriyorum, dört sefer kullanacaksam ben o kalıbı belki ikinci seferde e, çıkacaktır, ıskartaya çıkacaktır. E, deformasyonu uğrayacaktır ve kullanamaz duruma gelecektir. Onun için de arkadaşlar hem e, kalıp tahtasını korumak hem kalıbın e, betondan daha çabuk ayrışmasını sağlamak için mutlaka arkadaşlar kalıp yağı ile ne yapmam gerekiyor? Kalıbımı yağlamam gerekiyor. Rulo ile yapabilirim, fırçayla yapabilirim. Bunu bu şekilde yapabilirim. E, bunu da bu şekilde söylemiş olalım. Evet, bir diğer beceri yetkinliği tamamlanmış bir kolon kalıbı arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, kuşaklarımız, kolon kuşakları, kanat tahtalarımız ve ne yapıyor? Üstünde de kirişimiz devam ediyor. Mutlaka her e, kolonun üstünde bir kiriş kalıbımız ne yapmıştır? Arada birbirine bağlanmıştır. Kirişlerimizin neyle beraberdir? Döşemeyle beraberdir kalınlığı. Şuradaki örnek veriyorum. on beş santimlik kısmı e, muhtemelen döşememizin kalınlığıdır. Evet, diğer beceri yetkinliğimiz arkadaşlar, betonarme demircisinin donatı yerleştirmesini takiben dördüncü kanadımızı kapatıyoruz. Biraz önce demiştik, demirlerimiz bağlanacak, içerisini temizleyeceğiz. Ondan sonra dördüncü kanadımız kapanacak diye. Burada da yine aynı şekilde artık demir konmuş, içerisi temizlenmiş. Bizim üç kanatla ilgili herhangi bir işlemimiz kalmamış. Dördüncü kanadımızda arkadaşlar ne yapacağız? Kapatacağız. Ancak biz sınavda içerisine demir teçhizatı konmadan dördüncü kanatta kapatacağız. Gerekirse sınav değerlendiricisi arkadaşımız bu konuda sizlere uyarır arkadaşlar. Yani arkadaşlar e, demirimiz içerisine konmuş gibi değerlendirelim ve dördüncü kanatta kapatalım der. Burada da biz de bu konuda sizleri bilgilendirmiş olalım. Evet, burada yine bir kolon kalıbımız mevcut. Arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Gördüğünüz gibi çalışan arkadaşımızın e, bareti yok. Buradaki arkadaşımızda bareti yok. Arkadaşlar kesinlikle baretsiz çalışmıyoruz değerli arkadaşlar. Kesinlikle baretsiz çalışmıyoruz. İnanın, inanın olası bir kazada o baretin sizin canınızı koruduğunu e, görmenizi istemiyorum. Yani öyle bir kazaya maruz kalmayın. Ama e, başımızı koruyacak en önemli kişisel koruyucu arkadaşlar barettir. Mutlaka ve mutlaka kesinlikle baretsiz çalışmıyoruz. Ne kadar hava sıcak olsa da, ne kadar bunalsak da baretimizi ayırmıyoruz değerli arkadaşlar. Çünkü canımız her şeyin üstündedir. Eğer biz kendimizi düşünmez isek, eğer biz kendi canımızı düşünmez isek değerli arkadaşlar, başka kimse bizi düşünmez. Onun için önce biz kendimiz düşüneceğiz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Beceri yetkinlik on sekiz kalıp kuşaklarını bağlar ve sıkar olarak karşımıza geliyor. Artık kalıbımız bitti. Kanatlarımızı kapattık. Ne yapacağız? Kalıbım, kolon kalıbımızı sağlamlaştıracağız. Bu da ne olur arkadaşlar? Bakın burada görmüş olduğunuz gibi e, desteklerimiz var ve tayrotlarımız var, değil mi? Bunlarla karşılıklı olarak kolonun iki tarafından karşılıklı olarak sıkmak suretiyle mevcut ölçümüzü de muhafaza ederek o kalıbı en sağlam hale ne yapacağız diye arkadaşlar? Getireceğiz. Çünkü e, bu kalıbımıza birkaç gün sonra e, beton dökülecek. Kalıbımızın amacı betonu taşımak. Boş olarak kalmayacak tabii ki kalıbımız. Onun için de değerli arkadaşlar, o betonu taşıyacak, o basıncı taşıyacak e, sağlamlıkta ne gerekiyorsa ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağız. Tabii bunu biz kalıpçı olarak biliyoruz. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Ama özellik arz eden durumlarda da projede mutlaka yapılması gereken işler mevcuttur. Hangi kesitte e, malzeme kullanarak bu işler yapılacak mevcuttur. O çerçevede bunu ne yapacağız arkadaşlar? Sonuçlandıracağız. Evet, devam ediyoruz. Beceri yetkinlik on dokuz. Kalıp düşey, yatay ve eğik desteklerini çakar. Gene söylediğimiz gibi desteklerimizi çakarak kalıbımızı sağlam hale getiriyoruz. Taban desteklerimizi çakıyoruz. Gene aynı şekilde tabandan kalıbımızı daha sağlam olması için. yirmi bir. Belirli aralıklarla ızgara dikmelerini dikerek geçici olarak destekler. Burada görüyorsunuz değerli arkadaşlar, ızgara dikmelerimiz var. Bunlar ızgaramız ve burada dikmemiz var. Burada e, ahşap kalıpta genelde ahşap dikme kullanıyoruz arkadaşlar. Ahşap dikme ama yer yerde sınavda da belki bir ya da iki tane metal dikme kullanabileceğiz. Çünkü kalıbın içerisinde yer almaktadır. Belki kullanacağız. Fakat bunu şunu özellikle bilelim. Mutlaka bu desteklerimizi yeteri kadar sağlamlıkta atmamız gerekiyor. Bakın burada yine aynı şekilde bir metal çelik borudan destek dikmemiz var. Oradan ızgaranın altına desteğimizi veriyoruz. Tabii ahşap dikmede ne yapabiliyoruz? Yapıyoruz. Aslında ahşap kalıpta bizim normalde kullanmamız gereken ahşap dikmedir. Yani ona ondur ya da daha sık aralıklarla verebiliyorsak yuvarlak kesitli bizim dikmelerimizde olabilir. Onları da kullanabiliriz. Ama ağırlıklı olarak ona on ya da beş on dikmelerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kullanıyoruz. Evet, devam ediyoruz. Beceri etkinlik yirmi iki. Gene ızgara dikmenin düşeyliğini şarkında kontrol ediyoruz diyor. Dikmelerin düşey olması gerekiyor. Yani e, su terazisiyle bakmak suretiyle düşeyliğini temin ediyoruz. Eğer tam düşey değilse bunu hafif oynatarak, sağa sola oynatarak düşey olmasını sağlıyoruz. Gene burada da bir kalıp ızgara ve dikmelerimiz var. Bakın burada biraz bunun üzerinde duralım değerli arkadaşlar. Bakın burada başlıklı olarak metal dikmemiz var. Burası ayar kısmıdır. Buradan ayarlamak suretiyle yüksekliğimizi ayarlayabiliyoruz rahat bir şekilde. Burada e, döşeme ızgarasıdır. Döşeme ızgarasının altından beş ondan bu desteklerimizi vermek suretiyle sağlam bir şekilde değerli arkadaşlar bunun e, tespitini yapıyoruz. Bakın bu kısımlardan. Ama dediğim gibi sınavda bundan bir ya da iki tane metal dikme e, kullanacağız. Ama ağırlıklı olarak geri kalan dikmelerimiz ahşap olacaktır. Bunu da bu şekilde sizlere belirtmiş olalım. Devam ediyoruz. Beceri etkinlik yirmi üç. Izgara dikmelerine kuşaklarla bağlar. Dikmelerimizi birbirine ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuşakla bağlamak suretiyle o dikmelerin bir beraber çalışmasını sağlıyoruz. Hem de e, daha sağlam hale getiriyoruz. Amacımız orada kuşaklarla dikmelere sağlam hale getirmek ve oynamamasını temin etmek. Çünkü eğer yeteri kadar sağlam yapmaz isem e, olası bir darbede anında yerinden çıkabilir. Bir dikmenin yerinden oynaması, durumunun bozulması da özellikle beton dökümü esnasında olumsuzlukla karşı karşıya getirebilir. Beceri etkinlik yirmi dört değerli arkadaşlar, kuşakları yatay eğik elemanlarla destekleyerek kalıp yüzeyinin sabitliğini gene sağlıyorum. Düşey ve yatay desteklerle. yirmi beş. Izgara dikmenin iç yüzeyine kalıp yüzey tahta veya levhalarını çakıyorum. Burada arkadaşlar şu kısımda gördüğünüz gibi e, bu ızgara, ızgara dikmemiz. Izgara dikmemizin içerisine iç kısımdan bu kısımdan arkadaşlar ne yapıyorum? E, çiviyle çakmak suretiyle tahtayı çiviyle çakmak suretiyle perde kalıbımı oluşturuyorum. Buradaki bu yaptığımız bir perde kalıbını oluşturma işlemidir. Yine burada ızgara kirişimi dikey ve buradan çiviyle çakmak suretiyle perde kalıbımı oluşturuyorum arkadaşlar.